Çocuklarla karantinadayız. Eşya bulma challenge yapıyoruz. Görmüyorlar. Elleriyle dokunup tahmin edecekler. Tuğra, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım başlayalım.
Round one.
İlk ür- geliyor.
Ready, go!
Bu yumuşak bir şey.
Hı.
Yuvarlak biraz. Bir dakika. Bunlar mı bu ne?
Evet.
Sıradaki eşya. Yuvarlak biraz.
Evet.
Biraz yuvarlak. <laughs> Dur, sarımsak. Ne bu? Sarımsak mı?
Yaklaştın galiba. Evet, yaklaştın. O kadar büyük sarımsak olur mu?
Bir dakika, bu ne? Armut mu?
Armut güzel güzel. Armut, evet.
Armut mu?
Alalım. Evet, armut, aferin sana. Armut arkadaş, armutu gösterelim kameraya doğru.
Doğru bildim mi baba?
Bildim bildim. İşte armut.
Bu lamba anne. Yuvarlak. Yine lamba.
Lamba, evet doğru.
Evet. Bu silindire benziyor.
Evet.
Silindire benziyor.
Tahmin yürüteceksin sonuçta.
Şey mi? İplik mi bu?
Evet doğru.
Bu ne? Havuç. Havuç.
<laughs> Avucu doğru. <laughs>
Soğuk olduğundan anladım.
Soğuk olduğundan anladım. Bir dahakine ısıtıp vereceğim.
Evet, sıradaki iş. Dondurma kaşığı mı?
Doğru.
Başka başka başka. Hıyar.
Hıyar tamam. Hıyarı hemen biliyoruz.
Hıyar.
Geldi malzeme.
Bu mu? Yumurta.
Evet.
Silindir yumurta. Yuvarlak biraz.
Enteresan bir alet.
Nerede? Hani? Şey ya, bunun ismi ne ki? Ben bunun ismini bilmiyorum.
Salla.
Lan altında bir şey alıyorsun.
Hı.
Of anne, bunun ismini bilmiyorum.
Tamam.
Spatula.
Heh, evet doğru.
Bu. Süpürgenin ağzı.
<laughs> Doğru.
Bir dakika, bu ne? Sert bir şey. Yuvarlak. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne bu?
Tamam güzel. Patates.
Çok küçük ama.
E, o yüzden küçük getirdim tahmin etmeyin diye.
Bu ne?
Yani sen...
Bunu mu bulacağım, bunu mu bulacağım?
<laughs>
Bu ne?
Annen çok sevindi onları dökmene.
<laughs> Ne bu bilmiyorum.
<laughs>
Ne bu?
Arkadaşlar bilemedi.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Ne bu?
Evet, yenisi geliyor.
Bu kare. Lego mu bu?
Lego. Enteresan.
Dur bu. Şeker, şeker, şeker.
Evet.
Şeker, şeker.
Doğru. Anlat bakalım nasıl bir şey bu?
Bu uzun bir şey.
<laughs> Evet.
Bu biliyorum ismini. Bir dakika. Sarımsak mı? Yok değil, sarımsak değil.
Sarımsak. Bayağı benziyor. Gösterelim arkadaşlara.
Şey, bu kahvaltıda yemiştik, onun ismi. İsmi neydi ki bunun?
Ta- tahmin et bakalım.
Ne renk? Yeşil bir renk var.
Evet.
<laughs> İsmini bilmiyorum. Unuttum.
Peki sana şey vereyim, ipucu vereyim. M harfiyle başlıyor.
Ne?
M ile başlıyor. M ile başlıyor. Arkadaşlar bilemedi.
Maydanoz, maydanoz, maydanoz.
Evet, maydanoz. Evet.
<laughs> Maydanoz.
Geldi.
Bu. Annemin makyaj malzemesi.
Helal olsun ya. Tek seferde bildin yani. Nasıl bilebildin onu?
Tüylü. Tüylüydü. Sopası da var. Mum mu bu? Mum.
Evet.
Ne elim şey oldu ya.
Efsaneler geliyor şimdi.
<laughs> Bu ne? Islak ıslak. Bu ne?
Biz de sana soruyoruz. <laughs> Bize niye soruyorsun?
Ay bilmiyorum ben bunu. Yapış yapış.
Bir düşün bakalım.
<laughs> Yapış yapış. Bu şeyin iç, e, kavanozun kapağı.
Kavanozun kapağını tutuyorsun, onun içindekini soruyorsun.
İşte içindeki ne?
<laughs>
Bal mı?
Değil.
Bal mı? Reçel.
Değil.
Ne bu ya?
Sen seviyorsun.
Ben salatalı seviyorum.
O salatalık mı? <laughs>
Su. Ne var bunun içinde? Bilmiyorum.
Bilemedin, bilemedin.
Söyleyin.
Sonra söyleyeceğiz sana ne olduğunu.
Ay ellerim iğrenç.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel, çok güzel.
Bakalım buna bilebilecek misin?
Ana.
Geldi.
Bunun içinde de bir şey var. Bu bal.
Enteresan bir şey olduğu kesin de bal değil. Öbür elini de kullan istersen. Şöyle iki elinde, iki elinde kullan bence.
Kokusunu alamıyorum ki.
Daha kolay bulursun. Ha, evet. <laughs>
Bu ne? Bunu da bulamadım.
Biz sana soruyoruz ama sen bize soruyorsun.
Reçel mi bu?
Değil.
Yumurta mı bu?
Şöyle bir tadına bak bakayım.
Gözlerini.
Gözünü kapat, tadına bak.
<laughs> Nasıl bakacağım?
<laughs> Eldivenleri yala. <laughs> Gözünü, gözünü kapatman lazım ama.
Gözlerini kapat. <laughs> Gözümü kapatıp dilime sokacağım.
Tamam, <laughs> diline sok.
Bu ne?
Bilirsin sen pek sevmiyorsun bunu.
Yani bu ne ya? Bu ne?
<laughs>
Anne değiştiremiyorum.
Yoğurt, yoğurt, ketçapla falan karıştı herhalde.
Ya bu ne biçim bir tat ya?
Bundan sonra tatma challenge yapacağız. Bundan sonra tatma challenge yapacağız.
İğrenç iğrenç şeyler ya. Tırtıklı bir şey kozalak.
Evet.
İğrenç.
Evet, şimdi çok şahane bir şey daha geliyor sana. Seveceğim bir şeylerden. Evet.
Tamam yine o şeylerden değil.
<laughs> Surat değişti.
Kavanoz kapağı.
<laughs>
Bal. Reçel.
Kavanoz kapağı. Evet. Evet, ne acaba?
Ne bu? Dondurma.
Sıvı yağ. Sıvı yağ. Nasıl buldun oyunumuzu Tuğra?
<laughs> Güzel.
Güzel miydi? Eğlenceli mi? Nasıldı? Anlat bakalım.
Tatları iğrençti.
<laughs> Böyle bir şeydi. Evet Buğra. Hadi bakalım başla. Bakmıyoruz. Evet, yorumlar yap, tahmin et.
E, şu tarafları dokunduğum yer birazcık sert gibi. Sert birazcık.
Hı.
Şuralar birazcık, bir tane daha var. Oradan bir şeyler geliyor. Maydanoz.
Maydanoz. Tamam. Diğerini alalım şimdi.
Çok akıllıyım ben. Evet.
Bakalım bunu bilebilecek misin?
Birazcık sert, birazcık da yumuşak. Hani böyle bir tane tekerleğim vardır.
Hı.
Alırsın, alırsın marketten bir tane, içinden çıkar bin tane. Nar.
Güzel, aferin, bravo. Tebrikler. Evet. Ehe.
Şeker.
Şeker. Doğru.
Küp şeker.
Doğru. Evet.
Bakıyorum.
Yeni ürünümüz geldi.
Hıyar.
<laughs> Tüm uyarlara selam olsun. <laughs> Evet geldi.
Nerede?
E, bulacaksın. O değil, o değil. Öteki <laughs> arkada bir tane.
Nerede?
<laughs> Evet.
Yumurta.
Doğru.
Patlasaydı ne olurdu acaba?
<laughs> Sıkıntı olabilirdi.
Kaydı mı?
Evet.
Ampul.
Evet. Yorum. Güzel. Narin gene gözüktü.
Çok iyi gidiyorum.
Çok iyi gidiyor. Allah Allah, bu ne ya?
Uçları şey bunun birazcık pamuklu. Şurası da şey kulak çöpünü alma şeyi. Adı neydi o?
Doğru, doğru. <laughs> Doğru. Ben Narin gözüküyor.
Hepsi çok kolay.
Hadi bakalım.
Bu ne? Ne var bunda?
<laughs>
Tereyağı mı bu? Yumurta mı? Ne var bunda?
Bilmiyoruz, sen bilmiyorsun.
Yumurta.
Ee, tamam, al bakalım. Arkadaşlara göstereyim ne olduğunu. Buğra yumurta dedi.
Doğru mu değil mi?
Siz de yorumlarda ne olduğunu yazın. Alalım.
Bir dakika, bir dakika bekle. Bulacağım. Kokusu domates gibi, ketçap.
Wow, güzel. <clears throat>
Ya ellerimi ne hale getirdim ya. Allah'ım.
Evet. Sabırsızlıkla bekliyor.
Koyacaksınız mı bu? Havuç.
Doğru. Enteresan bir alet.
Süpürgenin şeyi.
<laughs> Geliyor.
Şu birazcık tüylü, şurası da sopa gibi. Ee, sulu boyanın fırçası.
<laughs> Sulu boyanın fırçası. Bakıyoruz. Bir boyama fırçası ama başka bir şey boyuyor bu.
Bununla oynamayınca.
Annenin makyaj fırçası. Evet, sıradakini alalım.
Allah'ım ne getirmişler.
Hemen nasıl kapıyorsun lan?
Dondurma şeyi şurası çünkü şey. Bakın arkadaşlar delik.
Hı.
O yüzden dondurma çubuğu mudur şeyi.
Evet. Geldi.
Bununla ben havuç soymuştum o.
<laughs> Doğru.
Bir dakika şu kartonu çekeyim. Ya bunda bir şey var ama ne?
İşte biz de ne olduğunu merak ettiğimiz için sana soruyoruz.
Bu ne?
Bütün malzemeyi dağıttın ya. Artık bir yorum alalım.
Ben bilemedim. Neydi o, söyler misiniz?
Biber.
Ya, annemin biberi. Patates yani. Bu, bu kadar büyüklükte başka ne olacak?
Enteresan bir alet. Alet
Ketçap.
<laughs> değil.
Yoğurt.
Değil.
Maydanoz.
Maydanoz değil.
Ne acaba? Sulu. Yumurta mı?
Değil.
Maydanozun işte şey ki maydanozun diğer onun adını bilmiyorum ama.
Değil. Sıvı sıvı yağ, evet.
Tereyağı, sıvı yağ, sıvı yağ.
<laughs> Doğru. Bu kadar.
Hayır, devam.
Nasıl buldun Buğra?
Ay, güzeldi ama bitti mi şimdi çok?
Evet, bitti maalesef, bitti. Yenisi geliyor.
Hmm, babam perdeci olduğundan dolayı bunu biliyorum. İp.
<laughs> Doğru.
Soğan.
<laughs>
Bak bunun, bunun kabuğu var. Bunun bir kabuğu var.
Evet.
Ne bu lan? Sarımsak.
Sarımsak.
Ne bu ya? Ee, he bu kumpir şeyi patatesi.
Doğru. <laughs>
Annem yapmıştı bize. Ketçap yine aynı şey.
Hayır değil.
O zaman mayonez.
Değil.
Hadi birazcık koksun. Koklayabilir miyim?
Hayır. <laughs> Uzaktan koklayabilirsin.
Hmm. Benim hocam ne olabilir bu? Ne olabilir bu?
Bunu yorumlara yazsın arkadaşlar ne olduğunu. Sana söyle, sonra söyleyeceğiz.
Ne bu?
Tamam. Al, başka verelim.
Aa, bulamadım. Bakabilir miyim elime? Mayonezmiş, ben dedim.
Hayır değil. Hayır bakmıyorsun.
Bak ben.
Hayır bakmıyorsun. Oradan <laughs> bakma ondan.
Bu ne ya? Kapak gibi bir şey herhalde. Mum.
Doğru.